Kurulu üyeleri dahil ittifak partileri olarak bugün Eskişehirliler olarak attığımız oyların, geçen hafta sandığa attığımız oyların sonucunda milletvekilliğini hak eden ve kazanan arkadaşlarımız az önce mazbatalarını almış bulunuyorlar.
İttifak partileri.
Mazbata mahkemenin kararıdır. Kendilerinin tereddütsüz milletvekili olduklarını onaylamış ve belgelerini yargı organı mensuplarımız kendilerine takdim etmişlerdir. Dolayısıyla Eskişehir'de hukuken bir ihtilaf söz konusu değildir. Şeyler hariç içinde yapılan itirazlar. Kazım Bey doğru söylüyorum değil mi? Çünkü itirazlar var. O itirazlara rağmen bu yeterli sayıyla kesinleştiği için milletvekillerimiz tamamlandılar. Dolayısıyla Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nden 3 milletvekilimiz, bir de İYİ Parti'den bir milletvekilimiz olmak üzere Türkiye'deki büyük şehirler arasında Eskişehir nasıl isabetli tercihlerde bulunabildiğini bir kere daha göstermiş oldu. Ben oy veren bütün vatandaşlarımıza, her iki partinin adaylarına oy veren milletimize, seçmenlerimize huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın. İnşallah önümüzdeki pazar günü, yani yarın, 2 gün sonra pardon. Yarın diye o kadar sabırsız hale geldik ki biz milletçe bir an önce sonuçlansın istiyoruz. Pazar günü inşallah Türkiye ve Eskişehirliler Cumhurbaşkanımızı da seçeceğiz ve hiç şüpheniz olmasın ki Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Böylece bütün haksızlıklar, adaletsizlikler, yapılan her türlü oyunlar, hileler son bulacak ve Türkiye'nin önünde, Türk halkının önünde yepyeni bir kapı açılacak. O bakımdan bizler Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları, il başkanı ve diğer mensupları olarak, yönetim olarak kendimizi şimdiden bir bayramın kutlanmasına hazırlıyoruz. Sizler için de öyle olacak. Aksi takdirde Türkiye girdiğimiz ya da sokulduğumuz karanlık tünelden çıkamaz duruma gelecek. Ama ben inanıyorum ki çıkacağız ve aydınlığa doğru milletçe yürüyeceğiz. Haksızlık, adaletsizlik, her şey son bulacak ve burada bu anıtın kaidesi üzerinde yazan istiklal, istikbal, yani bağımsızlık ve gelecek, hürriyet en çok özlediğimiz haklardan biridir. Her şey adaletle kaimdir. Gerçekten etki altında olmayan bir adalet de tesis edilmiş olacaktır. Hepinize şimdiden pazar günkü bayramınızı kutluyor. Sevgilerimi, saygılarımı ve Eskişehirli hemşehrilerimize olan güvenimizi bir kere daha tazeliyorum.
Nerede kaldı bu?
Ama resim çektiriyor herkes.
Dışarıya davet etseydim bunları.
Evet, geldiler.
Peki. Efendim, artık ondan sonrası sizlerin bizzat tebriklerinize kalıyor milletvekillerimizi. Hayırlı uğurlu olsun Türkiye'ye, Eskişehir'e. Kalk güzelim gel. Hiç yüreğim el vermedi seni. Siyasetçilerin önünde çökmeyin. Bu fotoğraf için görev yaptı. Arkadaşlarının işini kolaylaştırmak üzere. Gel bakayım, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel bakayım, gel bakayım. Güzelim, gel. Gel. Tebrik et bakayım milletvekillerini. Tebrik ediyorum de. Söyle. Yüksek sesle, yüksek sesle.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Bağırarak söyle.
Sağ ol.
Söyle, ben de büyüyünce milletvekili olacağım de. Söyle bakayım.
Evet. Ne olacaksın sen peki? Ne olmak istiyorsun?
Yap bakalım hadi. Alkışla. Efendim tekrar iyi akşamlar diliyorum. Hepinize ülkemiz için bol şanslar diliyorum. Hepiniz duanızı da iyi niyetlerinizi de eksik etmeyin efendim. Sağ olun.
İbrahim Bey, şöyle öne doğru alsam ben sizi. Ses alır Utku Bey.
Tamam. Değerli basın mensupları, sizlere teşekkür ediyorum. Sesim geliyor. Sevgili partilerimize, gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nden gerekse ittifak ortaklarımız olan partilerin değerli başkanlarına, yol arkadaşlarımıza, yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Milletvekili mazbatalarımızı aldık. Eskişehir'imize, Türkiye'mize, hemşehrilerimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Bize oy versin vermesin, biz tüm Eskişehirlilerin milletvekili, 84 milyonun milletvekili olduk ve bu bilinçle, bu sorumlulukla görev yapacağız. Az önce Yılmaz Hocam zaten pazar gününün anlamını söyledi.
Bir kez daha tüm şehirlere, yaşlısı, kadını, erkeği tüm Eskişehirlerimize pazar günü sandığa gitmelerini ve Türkiye'nin geleceği için 13. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermeleri çağrımızı bir kez daha iletmek istiyorum. İnanıyorum ki hem ben hem de hem partimizden hem de ittifakımızdan seçilen değerli milletvekillerimiz sonra Eskişehir'imiz, hemşehrilerimiz için var gücümüzle Eskişehir'in alması gereken hizmetleri, yatırımları ve hemşehrilerimizin sorunlarının çözümü için var gücümüzle mücadele edeceğiz. Bir kez daha tüm Eskişehirlere teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok değerli dostlar, değerli basın mensupları, bugün biz burada tanıdık. Ben her şeyden önce Eskişehir'de o iletiyorum. Bir teşekkürüm de sandıklarda görev yapan, sandık kurulu, ilçe kurulunda görev yapanlara, adliyede sabaha kadar demokrasi için nöbet tutanlara ve tüm güvenlik güçlerimize çok teşekkür ediyorum. Basın mensuplarına da tüm bu süreci izledikleri için teşekkür ediyorum. Evet, çok mutluyuz. Eskişehirli seçmenlerimizin oyuyla Eskişehir'den Millet İttifakı'nın 4 milletvekili çıkmış durumda. Ama ufak bir kutlama yaptık. Ama esas kutlamayı pazar günü yapacağız. Yapacağız değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, ben de yapacağımıza yürekten inanıyorum. Eskişehir'in seçmenimizin sağduyusuna her zaman güvendik. Yine güvenmeye devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanımız olarak buradan Eskişehir'den, Anadolu'nun göbeğinden Ankara'ya, Çankaya, Pazar günü hep birlikte sandıklara sevgili arkadaşlar.
Değerli basın arkadaşlar, bugün geçirmiş olduğumuz etkinliğin belgelenmesi açısından yapılan bir tören. Eskişehirli hemşehrilerimize şu teşekkürlerimizi sunmak durumundayız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni Eskişehir'de 14 Mayıs milletvekili seçiminde birinci partiye toplam milletvekili rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili sayısını iki milletvekili partiler Cumhurbaşkanlığı Gönül'deki arkadaşlarımızla birlikte arkadaşlar yine üzere bugünden itibaren biz eski ve milletvekiliyiz. Uğruna siyaset yaptığımız bu kentte ve bu kentlilerle hemşehrilerinin Gazi Meclisi sorunlarını dile getirmek, sorunlarına çözüm girişlere bu misyonu üstlendik. Üzerinde toplumsal sorumluluğun farkındayız. Önderimizin laik demokratik cumhuriyete sahip çıkmak, hukuk devletine sahip çıkmak, anayasada sadakatle görevleri mücadele sürdürmek, Büyük Millet Meclisi'nin önünde ve hala devam ediyor. Son söz henüz söylenmemiştir. Sevgili dostlar, biriken korkularımızı cesarete, biriken acılarımızı sevince dönüştürmek adına tüm hemşerilerimizle daha büyük bir kararlılık, daha büyük bir heyecan ve coşkuyla 28 Mayıs'ta sandığa tüm hemşerilerimizi davet ediyorum. Onların katılacağından zerre kadar kuşkum yok. Daha büyük bir oranda oy farkıyla Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 28 Mayıs akşamında Eskişehir'den Cumhurbaşkanı ilan edeceğimize buradan söz veriyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.